Evet, merhaba arkadaşlar. Falstad sitesinde nasıl devre çizeceğinizi göstermek istiyorum. İlk başta karşınıza çıkan ekrandaki bütün elemanları bir silip tertemiz bir sayfa elde edin. Daha sonra size gönderdiğim kağıttaki simülasyon 5'teki 3. soruyu beraber çizelim. Devre şemasını beraber çizelim. Evet arkadaşlar, lütfen ara basamaklara dikkat edin. Her seferinde burada draw sekmesinden bir şey seçiyoruz ve onunla devam ediyoruz. Mesela tel eklemek istediğimizde, iletken bir tel eklemek istediğimizde add wire seçiyoruz. Seçelim. İlk başta şöyle bir tel eklemiş olalım. Arkasından bir rezistörümüz var. Evet, tekrar göstereyim işlemi. Draw sekmesinden add resistor'e geliyorum. Bunu tıklıyorum. Şimdi artık yapacağım bütün işlemler direnç ekleme olur. Evet, direnç ekledikten sonra şimdi diyotumuz vardı değil mi? Diyot eklemek için buradan aktif components'ların altında add diode kısmına geliyorum. Şuraya tıklıyorum. Şu şekilde. Evet, diyot eklemiş oldum. Diyot ekledikten sonra diyotun altında bir tane DC güç kaynağım var. Dolayısıyla inputs and source'un altında, evet, devre şemamdaki DC kaynağı iki terminalli olduğu için iki terminalli olan voltage gerilim kaynağını seçiyorum. Evet, bu şekilde eklemiş oldum. Daha sonra tekrardan add wire'a geldim. Buradan bu şekilde tel ekliyorum. İkinci kolu çizmek için yine bir diyot eklemem gerekiyor. Dolayısıyla diyot ekle kısmına geldim. Diyot ekledim. Daha sonra tekrardan güç kaynağı ekleyeceğim. Daha sonra bir tel eklemem gerekiyor. Evet. Yine tel ekleme sekmesi açıkken şurayı olduğu gibi birleştirebilirim. Şöyle. Evet. Daha sonra girişte bir alternatif gerilim kaynağımız var. Dolayısıyla onu da burada AC Voltage Source to Terminal sekmesinin altından ayarlayabilirim. Bu şekilde ekledim. Daha sonra bunun bakın şimdi şurası kısa kaldı. Şu gördüğünüz yer kısa kaldı. Bunu uzatmak istediğimde bakın şu mesela yanlış bir hareket yapacağım şimdi. Şöyle yaptığımda burada bir güç kaynağı ekler. Neden? Çünkü şu an en son yaptığım işlem neyse onu devam ediyor. Dolayısıyla bu şekilde uzatma işlemleri yapacağınız zaman ne yapmanız gerektiğini göstereyim. Önce şu eklediğimiz elemanı silelim. Bakın bu teli uzatmak için yapmanız gereken işlem şuradan Select or Drag sekmesini seçiyorsunuz. Bu şekilde artık bunu biraz daha uzatabilirim.
Evet. Bad Connections uyarısı almamaya dikkat edin. Alırsanız düzeltmeniz gerekiyor. Şimdi diyotların bazılarının yönleri tabii ki zıt oldu. Devre şemasında mesela şu diyot zıt duruyordu. Buna sağ tıklıyorum arkadaşlar. Swap Terminals diyorum. Daha sonra güç kaynaklarından bir tanesi de ters oldu. Şuna tıklıyorum. Bakın mavi yandığı zaman sağ tıkladığımda Swap Terminals. Evet, şimdi değerlerini değiştirmem lazım. Bütün hepsini çizmiş oldum. Şimdi iki kere güç kaynağına tıkladım. Bunun benden üçgensel dalga olmasını istemişti. Şunu üçgen dalga seçiyorum. Maksimum voltaj soruda 10 verildiği için şunu 10 yapıyorum. OK dediğimde güç kaynağı ile ilgili yapacağım işlem bitti. Daha sonra direncimin değeri 10 kilo ohm'du. Bunu 10 yaptım. Daha sonra diyot modellerini silikon diyot demiş. Silikon diyot için arkadaşlar şöyle tıkladığınızda evet, buradan hangisini seçmemiz gerekiyor? Şu muydu acaba? Tam hatırlayamadım şimdi. Evet, doğru bu. General Purpose olan 1N 4004 kodlu diyodu seçtiğinizde silikon diyotu karşılık geliyor. Diğer diyot için de aynısını yapalım. İki kere tıkladım. Daha sonra diyot şeklini seçtim. OK dedim. Güç kaynaklarının değerleri soruda verildiği gibi yapalım. Ondalıklı kısım için nokta işaretini kullanıyoruz arkadaşlar. Virgül değil. Ona da dikkat edin lütfen. OK diyelim. Sonra diğeri. Bu da 7.3 volt. OK. Şimdi artık çıkışı şuradan alıyoruz. Dolayısıyla ilk başta isterseniz güç kaynağımızın sinyalini takip etmek için evet, sağ tıkladınız. View in New Scope sekmesini seçtiğinizde, seçeneğini seçtiğinizde artık giriş sinyalinin grafiğini çizmiş olursunuz. Yeşili gerilim değerlerini gösteriyor arkadaşlar. Koyu yeşil veyahut da kahverengiye yakın gördüğünüz diğer renk ise o da zannediyorum akım değerlerini veriyor. Evet, şimdi şu nokta bizim çıkış noktamız. Burayı da şöyle sağ tıklayıp View in New Scope dediğinizde bakın çıkış dalga formunu burada elde ettiniz. Şöyle stop dediğinizde artık buradan hangi değerler arasında geriliminizin değiştiğini buradan ölçüp cevap şıklarına yazabilirsiniz. Yalnız bu zannediyorum tam bizim bariyeri 0,7 volt olan diyoda karşılık gelmiyor. Olsun, biz bunu da kullanabiliriz. Ufak bir fark var bizim derslerde kullandığımız diyotlardan. Ama gerçek bir model. Dolayısıyla siz bununla yaptığınızda bariyeri 0,7'den biraz farklı oluyor. Ona dikkat edin lütfen. Eğer sorunuzda ideal diyot kullan diyor ise şöyle yapabilirsiniz. Buna iki sefer tıklayalım. Şöyle. Daha sonra Create New Simple Model dediğinizde şu değeri mümkün olduğunca küçük bir değer yapmanız lazım. Sıfır yapamıyorsunuz. Sıfır yaptığınızda nümerik sıkıntılar çıkıyor. Dolayısıyla 10 değeri oldukça küçük bir değer ve çalışıyor. Bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. İşte şöyle bir model seçtiğinizde hemen hemen ideal diyota yakın bir model elde etmiş oluyorsunuz. Evet. Diğer diyotu da yine ideal diyota çevirelim. Bir sefer yazdıktan sonra o artık altlarda kalıyor arkadaşlar. Oradan seçebiliriz. Bakın şu biraz önce yazdığım diyot modeli eşit. OK dedim. Şimdi tekrardan run dediğimde artık evet, grafikte değerler değişti arkadaşlar. Biraz önceye göre grafikte değerler değişti. Sanki aynı grafik çıkıyormuş gibi görüyorsunuz ama evet, bakın biraz önce 5.8 gibi bir maksimum değerimiz vardı. Artık 5.3 gibi bir değerimiz var. Yani ideal diyota oldukça yakın bir diyot seçtiğimiz için tam ideal diyot olsa tam 5.3 olacaktı. Biz orada 10 milivoltluk bir bariyer seçtiğimiz için de 5.3'ten biraz farklı bir değer buluyoruz. Minimuma bakalım. Minimumda bakın şurada okuduğumda eksi 7.3. Tam beklediğim gibi olması gereken, yani paralel kırpıcı devre özelliklerini tamamen bu grafik üzerinde görebiliyorum. İşte arkadaşlar yapmanız gereken işlem bu. En sonda sizden genellikle text olarak dışarı aktarın diyorum. Bakın yapmanız gereken işlem şu. File sekmesine geliyorsunuz. Burada bakın Export as text dediğinizde karşınıza işte cevap kağıdı olarak cevap kağıdına yazmanız gereken text dosyasını buradan buluyorsunuz. Veyahut da export as, evet yukarılarda kaldı düğmeler. Şuradan export as link de olabilir ama bunu hangisini sınavda istenmişse o şekilde gönderirsiniz. Export as link or export as text. Bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında evet, başka size göstermem gereken bir şey var mı? Burada devre modelleri var. İşte op-amp devresi için mesela burada amplifier'lar var. Yarım dalga doğrultucu, tam dalga doğrultucular var. İntegral alıcı devre, türev alıcı devre gibi devreler yine burada bulunmakta. Daha sonra transistör devreleri, NPN transistör, PNP transistör şeklinde devre çeşitleri var. Zannediyorum bu devre çizim sizin işinizi görecek. O 5 ödev sorusunda burada anlatılan basamakları takip ederek yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.